Devamlı.
Bu aynı buradan 81 numaralı çadır olarak bu taraftan geçiyor.
O satıldı mı? 81.
Bu da aynen 7 kişilik büyük hayvanımız. Bunda ortalama fiyatı 135 falandır.
O ne kadar? 135.
135 lira söyleyeyim. Bu da canlı olarak ortalama 900 kilo falan geliyor.
900 kilo.
Evet, yani 850-900 arası gelen hayvanlar 135 lira fiyatlarımızdır.
135. Bunu o zaman bir tek video çekeyim ben. Bu şekilde.
Aynen.
130. Buna da 130 diyorsun.
135 diyoruz. Pazarlık payımız tabii mevcuttur abi.
135. 850-900 kilo.
Aynen 850 canlı, 850-900 arası geliyor. Yani 425-450'nin altına gelmeyecek şekilde et olarak, karkas et olarak.
450 kilo falan.
Abime söyleyeyim, bu hayvanımız var gene.
Burada dur. Ha, bu şey, çadır 80 bu tarafa.
Çadır numaramız buradan 81 numaralı olarak geçiyor.
81. 81 numarada.
Evet.
Erzurum malı bu da.
Erzurum hayvanı, yaylım hayvanı, güzel hayvan. Eti de lezzetlidir. Tuzu, suyu temiz hayvan, gezmiş hayvan. Abime söyleyeyim, bakın, değerlendirin. Gerekli efendim?
7 hisseli o. Tam gider işte. Tam 7 hisseli.
Aynen.
Yani tek kişi de alabilir.
Ya o imkan şartlarına bağlıdır abim. Şimdi arkadaşların imkanlarına bağlı olan bir şeydir.
Ha. Çadır 81.
Çadır numaramız 81.
Tamam.